İkisinin de genç olması ve sürekli özel hayatlarındaki zorluklarla mücadele etmeye çalışması ilk başta onları oldukça benzer kılıyor. Ama detaylara inildiğinde bu benzerliklerin aslında yüzeyde kaldığını, derinlerde çok farklı iki karakterle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Peter, anne ve babasını küçük yaşta kaybetmiş, halasıyla büyümüş, sürekli maddi sıkıntılar içinde yaşayan biri. Hayata tutunmak için erken yaşta çalışmaya başlamış ve daha o yaşta büyük sorumluluklar üstlenmiş, mücadeleye çok daha erken başlamış biri. Mark ise anne ve babasıyla yaşayan mutlu bir çocukluk geçirmiş biri. Babası hem süper kahraman hem de popüler bir yazar. Mark'ın çocukluğunda ciddi bir zorlukla karşılaştığını söylemek zor. Maddi olarak rahattı. Hatta çalışmasına gerek bile yoktu. Buna rağmen çalışmayı tercih etse de babası ona çalışmana gerek yok diyebilecek kadar rahat bir yaşam sunuyordu. Yani Peter hayata tutunmaya çalışırken Mark'ın hayatı zaten güvenli bir zemine oturmuştu. Bu iki karakterin süper kahramanlık yolculuğuna başlarken yaşadıkları travmalar da oldukça farklı. Peter, Ben amcayı kaybettiğinde onun masum ve saf biri olduğunu biliyordu. Sevdiği, güvendiği, onu yetiştiren masum birini kaybetmişti. Bu büyük acı Peter'ın başka kimse böyle bir şey yaşamasın diyerek çok net bir yön belirlemesine neden oldu. Hayat ona zaten sürekli zorluklar çıkarırken bu travma onun net bir yol izlemesini sağladı. Ben amcanın ölümü ve meşhur büyük güç büyük sorumluluk getirir sözü Spider-Man'in sarsılmaz temelini oluşturan şeydi. Mark'ın travması ise çok daha çetrefilli. O güzel ve mutlu bir hayat yaşarken bir anda tüm dünyası tepetaklak oluyor. Güvendiği, hayran olduğu, hatta kusursuz sandığı babasının bir anda masumları öldürdüğünü, kahramanları yok ettiğini görüyor. Bu olay sadece fiziksel bir kayıp değil, Mark'ın inandığı her şeyin, tüm değerlerin sarsılması anlamına geliyor. Böyle bir travmanın sonucunda Peter gibi net bir yol çizmek kolay değil. Çünkü Mark'ın yaşadığı yalnızca birini kaybetmek değil, inandığı tüm gerçekliğin çökmesi. Yani bu iki karakterin süper kahramanlık doğum anları bile birbirinden çok farklı ve bu da onları daha en baştan farklı kılıyor. Spider-Man daha çok kendi şehrinde mücadele eden bir kahraman. Bir nevi mahalle kahramanı. Karşılaştığı düşmanlar da çoğunlukla hayatındaki insanlarla bir şekilde bağlantılı. Doktor Octopus öğretmeni, Lizard benzer şekilde, Venom yani Eddie Brock meslektaşı, Green Goblin ise arkadaşının babası. Yani düşmanlarının neredeyse hepsi onun kişisel çevresinden geliyor. Invincible'ın düşmanları ise çok daha büyük ölçekli. Babası haricinde genellikle hiç tanımadığı, galaksiler arası tehditler oluşturan karakterlerle savaşıyor. Onun mücadelesi sadece şehri değil, tüm dünyayı hatta evreni ilgilendiriyor. Bu onu bireysel bir kahramandan çok kozmik bir figüre dönüştürüyor. Her ne kadar ikisi de savaşırken kendilerini tutmaya çalışsalar da bu benzer şekilde dövüştükleri anlamına gelmiyor. Spider-Man'in dövüşlerinde en belirgin özelliği zekasını kullanması. Gücünü kullanıyor evet ama çoğunlukla rakiplerine karşı stratejik düşünüyor, onların açıklarını bulmaya çalışıyor. Mark ise çoğunlukla tamamen gücüne güveniyor. Yeri geldiğinde sonuna kadar zorluyor kendini ama olayları çözmede pek stratejik davrandığını söyleyemeyiz. Burada bir başka temel fark daha ortaya çıkıyor. O da zeka. Genel olarak odadaki en zeki kişi Peter'dır. En güçlü kişi ise Mark. Bu ikisi arasındaki dengeyi oldukça net bir şekilde tanımlar aslında.
Zaten bu yüzden Spider-Man dediğimizde gözümüzde hemen o klasik, temiz yüzlü, sempatik Peter canlanırken Invincible dediğimizde ise akla gelen görüntü kan revan içinde kalmış, darmadağın ve büyük ihtimalle daha iki dakika önce dayak yemiş bir Mark oluyor. Travmalar bu iki karakterin ahlaki değerlerini de şekillendiriyor. Peter öldürmeme ilkesini net bir şekilde benimsemiş bir kahraman. Simbiyotun etkisi altındayken bile yaptığı hataları hızla fark edip kendini toparlıyor ve hemen kendi çizgisine geri dönüyor. Mark'ın ise öyle net bir çizgisi yok. Onun simbiyotu dışarıdan gelen bir parazit değil, kendi içindeki kafa karışıklığı. Babasından duydukları, onun değerleri ve inandığı her şey Mark'ın neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sorgulamasına sebep oluyor. O da öldürmeyi istemiyor ama neyin doğru olduğunu bilmek konusunda henüz net bir görüşe sahip değil. Bu yüzden geri döneceği belirli bir çizgisi de yok. Peter'ın hayatında ona yol gösterecek, onu eğitecek insanlar vardı ve onlara ihtiyacı da vardı. Mark'ın çevresinde de bu insanlar vardı ama hayatı o kadar rahattı ki bu değerlere ne zaman ihtiyaç duyduğunu fark edemedi bile. İşte en büyük farklardan biri de burada ortaya çıkıyor. Spider-Man bir kahraman olarak yetiştirildi. Invincible ise kahraman olmayı sonradan öğrenmek zorunda kalan biri. Şunu da unutmamak gerekiyor. Peter'ın hikayesi, kahraman olma süreci ve artık klasik bir süper kahramana dönüşmesi hepimizin zihninde net bir şekilde yer etmiş durumda. Onun karakteri yaşadığı trajedilerle, aldığı derslerle ve yıllar içinde oturmuş değer yargılarıyla tamamlanmış bir bütün gibi. Ama Mark için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Onun hikayesi henüz başlıyor. Süper kahramanlığa yeni adım atmış, kim olduğunu ve nasıl biri olmak istediğini hala arayan bir genç. Bu yüzden Mark'ı Spider-Man ile doğrudan kıyaslamak belki de şu an için biraz erken. Çünkü Peter artık neyi neden yaptığını bilen, çizgileri belirgin bir karakterken Mark ise daha yolun başında, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu yaşayarak öğrenmeye çalışan biri. Ve belki de en önemlisi, hatta bence en kilit nokta, Mark'ın bu yolculuğu illaki onu geleneksel bir süper kahramana dönüştürmek zorunda değil. Belki de o klasik anlamda süper kahraman kalıplarının dışında kalarak kendi değerleriyle, kendi acılarıyla ve kendi kararlarıyla iyilik yapmanın başka bir yolunu bulacak. Ve işte onu asıl ilginç yapan da tam olarak bu ihtimal. Çünkü hepimiz klasik bir süper kahramanın nasıl biri olması gerektiğini az çok biliyoruz. İşte tam da bu yüzden o kalıpların dışına çıkan bir karakter gördüğümüzde daha fazla merak ediyoruz. Belki de Mark'ı bu kadar ilginç yapan şey tam olarak bu alışılmışın dışındaki potansiyeli. Genel olarak ikisinin bu kadar benzetilme sebebi süper kahraman evrenlerinde genç karakterlerin nadir olması. Bu da onları izleyiciye daha yakın, daha ulaşılabilir kılıyor. Günlük hayatlarını ve dertlerini anlamak daha kolay oluyor. Ama yaşadıkları şeyler bambaşka. Spider-Man mücadeleye hazır biri olarak büyümüş ve belli sınırlar içinde kahramanlık yapan biri. Invincible ise bir anda kahraman olmak zorunda kalan, kafası karışık, omuzlarına bir anda tüm dünyanın yükü binen bir karakter. Burada yaptığım şey genel bir sınıflandırma yapmak değil. Daha çok Spider-Man ve Invincible arasındaki farklılıkları kendi dinamikleri üzerinden değerlendirmekti. Yani Mark'ı doğrudan karanlık bir kahraman olarak tanımlamıyorum. Ama ikisi arasında daha sert kararlar alma eğiliminde olan biri varsa o da kesinlikle Mark olurdu demek istiyorum. Umarım anlatmak istediğimi net şekilde aktarabilmişimdir.
Tabii ki karakterleri çok daha derinlemesine analiz etmek mümkün ama ben bu videoda doğrudan temellerine, onları birbirinden ayıran asıl çizgilerine odaklanmak istedim. Bence Invincible tabii ki bazı benzerliklerle beraber bir anda popülerleşen genç bir kahraman olunca otomatik olarak Spider-Man'le kıyaslandı. Ve tam da bu yüzden fikirlerinizi paylaşıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.